Ka- Evet arkadaşlar, e, kanalımızın ismini söyleyemiyoruz ya, böyle bir şey olabilir mi? Hayırlısı olsun. Şimdi ben bekliyordum, bak neyi bekliyordum abi, hemen açıklama yapıyorum. Bu kadar maviyi bekliyordum abi. Maviyi bekliyordum. Sen bak bunda da belki mavi atar, bir şey diyemeyiz ama burada moru bekliyoruz. Mevzu bu arkadaşlar. Gerçekten bu oyunu yok ben çözdüm yok. Abi bu oyunun çözme mözme değil. Bak hop. Vermese ne olacak? Bir sonrakine. Vermese bir sonrakine. Ama alacağız o moru. Bak anında kardeşim bin, bin iki yüz karımızı yaptı. Hadi çıkalım o zaman. Bugünlük bu kadar. Neyse hızlı bir giriş yaptık. Şaka bir yana. Hepiniz hoş geldiniz Türkiye'nin en çok kazanan ve kazandıran kanalına. Hepiniz hoş geldiniz kankamlar. Hep şunu söylüyorum abi bak. Ay. Hep şunu söylüyorum bak kankam. Bekle. Tabloyu bekle. Şu an bir al bir vere mi girdi? Ne yaptı bu? Bir al bir vere girdiyse burada bize vermek zorundasın kardeşim. Hadi bakayım. Abi bekleyeceksin yani. Bu tablo budur yani. Başka bir açıklaması yok. Bak bir al iki geçti mi bir al bir verdir. Aynen burası tamam. Ee, tamam. Aynen abi. Şşt, tamam çok gitme kardeşim. Dur dur. Ha tamam düşürdük arkadaşlar uçağı. Mevzu bahis bu kankamlar. Şimdi lan bir al bir vere girdiyse bu düşer ha. Ben size söyleyeyim. Evet arkadaşlar, düşeceğini bile bile niye aldık onu anlamadım. Şimdi bir al bir verdeyse umarım öyledir. Alırız buradan güzel bir şeyler kankamlar. Burada yine dediğim gibi kasamızı en fazla iki üç katına çıkarıp duracağız. Kankamlar bunlar bir ders bak ben size söyleyeyim, bu dershanede, lisede, ortaokulda böyle şeyler yok. Ver abi. Aslında çekmeseydim daha iyiydi. Evet. Olsun, garantici olalım abi. Garantici para paradır kankam. Belliydi mor vereceği bak. Bir al bir vere girmiş. Birazdan bozar bu tabloyu ama. O yüzden biraz ufaltalım abi. Ben basmayacağım hiç. Gerek yok. Uçabilir ama. Şey diyemeyiz. Böyle bir al bir verlerden sonra uçabilir kankam. Biz garantici olduk. Bak paramızı aldık kardeşim. Gerek yok. Yani bunda o hırsa gerek yok. Her zaman dediğim gibi sol tarafı da unutmuyoruz kankam. Sol tarafı da unutmuyoruz. Kesinlikle. Bak abi adam ikili basmış, bir şeyler yapmış. Şurayı şöyle yapalım. Burayı da böyle yapalım. Çünkü burada mavi de atabilir, belli olmaz. Ama bayağı uzun bir mavi serisinden sonra kazandıracak bir tablo arkadaşlar bunlar. Şimdi biz solumuzu kurtardık. Her zamanki gibi.
Yani bunu beş T L, on T L, işte yüz T L, üç yüz, bin T L ile oynasan da aynı kankam. Bu mantıkla. Şimdi biz burada tam atıyoruz işte iki yüz, yüz elli atmışız mesela. Bir geliyor dört yüz, beş yüz. Ama belki sen toplamda üç yüz ile veya yüz ile oynayacaksın. Aynı mantık üzerinden git. Şimdi şey deme. Aa kardeşim ben niye kazanamıyorum ya? Adam atıyor şöyle şöyle. Kankam ben tamamen göstermek teorik olarak oynuyorum. Bir sonraki kasalarımızda ben iki yüz T L'yi de deneyeceğim. yüz T L'yi de deneyeceğim kankam. Şu fazlalığımızı attık seksen ikiyi. Hop aldık. Tamam. Düzlüyoruz kardeşim. Ağzını düzlüyoruz. Kanka tamamen <clears throat> Aviatör'de şöyle bir şey var. E, gerçekten slota göre biraz daha taktik önemli. Bence ki, bence ki kardeşim en büyük taktiği de ne biliyor musun kankam? En büyük taktiğini burada açıklıyorum arkadaşlar. Normalde son yazdığım kitabımda açıklayacaktım. Aviatörle bir gün diye bir kitap yazdım arkadaşlar. Neyse burada açıklayacağım arkadaşlar. Abi tabloyu bekleyeceğiz. Kesinlikle tablo bekleyeceğiz. Bak bu da gider ha. üçü dördü bulur sanki. Evet kardeşim. Bak gitti. Harbiden üçü buldu. dördü bulur mu? Buldu. Nereye gidiyorsun ya? Düşsene. Vay be. Bayağı gitti. Pembe olmazsın. İmkansız. Pembeye gidemezsin. Gidemezsin. Vallahi pembeye de gitti ya. Kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Başka bir renk çıkaracak arkadaşlar bu birazdan. Bunda kankam şöyle bir şey var. Hadi git otuzlara git. Bunda şöyle bir şey var kankam. Ee, kesinlikle oturacaksın abi. Aa ben girdim. E, e parayı da yükledim. E, e oynamak zorundayım. Yok öyle bir dünya. Para kalsın abi içine, ne olacak? Para kimseye hani böyle sıkıntı vermiyor ki. Bekle abi, tabloyu bekle. Bakın ben size bir şey söyleyeceğim. Ben bu tabloyu yaklaşık kırk dakika kırk beş dakika bekledim. Abi beklerim yani. Bu benim işimse, ben buradan kazanıyorsam, size, size iş yönünden size bir şeyler göstermek istiyorsam, bu benim size olan bir işimse, ama ben burada para kazanıyorum veya para kaybediyorum. Ben beklerim abi. kırk beş dakika değil, kırk beş gün bile yok kardeşim, o kadar değil. dört saatte beklerim abi. Şimdi yani bak burada paramızı iki katına çıkarmışız. Doğru mu? Doğru. Ha, şu an ben niye mesela bekliyorum bu aralar, e, mavi atmasını bekliyorum kardeşim.
Bir mavi atarsa dalacağım abi. Tamam, güzel. Şimdi girebiliriz kankam. Yok, burayı bir büyütelim abi. Şöyle bir üç yüz yapalım. Tamam. Bak mavi atarsa sıkıntı ama bak güzel aldık abi. Neden kötü? Evet, maviyi burada bekliyorduk zaten. Maviyi burada bekliyordum abi. Bakalım ne olacak. Gitme kardeşim, gitme. Yani kesinlikle arkadaşlar, şimdi slot oyununda bir algoritma var ve algoritmaya karşı oynuyoruz kardeşim. Ama burada öyle bir şey yok. Bekle ya tabloyu. Senle birlikte bir sürü, yani yüz binlerce insan oynuyor. Şöyle bir yedi yüz yapalım. Şurayı da bir yedi yüz. Hadi bakayım. Çok beklemeyeceğim. Direkt yapıştıracağız bak şimdi abi. Şimdi şöyle bir şey. Kanka sen, senle birlikte bu kazandıran bir tablo. Bayağı bir mardi, mavinin ardından. Hani oyundan insanları soğutmamak için şuradan aldık. En azından kasamızı koruduk. Hadi kankam. Sonra gideriz yolumuza. Mevzu bahis bu arkadaşlar. on bini de gördük. O yüzden bugünlük bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın arkadaşlar.